Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Dün akşam Hindistanlı iş arkadaşım aradı. Yani hem iş arkadaşım hem de görüştüğüm en yakın arkadaşlarımdan birisi. Dedi ki sipariş verdiği araba gelmiş. Ee, arabayı yani açmışlar, plakasını falan takmışlar. Bugün de arabayı gidip beraber alabilir miyiz diye rica etti. Gideceğimiz yer bir kırk kilometre uzaklıkta. Yani arabayla bir yarım saat kırk beş dakika yolumuz var. Şimdi gidip onu alacağım. Oradan da arabayı bizi teslim edecek yere. Bakalım neler yaşayacağız. Biraz spontan çekim oldu. Yani pek bir senaryo çizmedim. Nasıl denk geliyorsa öyle çekim yapacağım. Come on baby.
Hallo.
Hallo.
Hi Cesar.
Dankeschön.
Servus Alter.
Hi.
Hi.
Hättest du ruhig vorne sitzen können? Hätte ich auch hinten gesessen.
Nee, ihr lässt mich hier ab.
So, was jetzt?
Jetzt stehen wir. Arkadaşımı aldım. Tanıtayım size. Adı Mandip. Köşeye de yazarım nasıl yazıldığını. Şöyle yapalım. Ben sorularımı Almanca sorayım. O da tabii Almanca cevaplayacak. Sorularımı ve cevapları Türkçe olarak alt tarafa not tutarım. O şekilde bir çekim yapalım. Hallo Mandip.
Hi Ned.
Schön, dass du dabei bist. Äh,
Schön, dass du mich mitnimmst.
gern geschehen. Wir fahren jetzt nach Baden-Baden, um euer neues Auto abzuholen. Für was hast du dich entschieden?
Ich habe für ein Elektro-Mini entschieden. Das sollte eine vollelektrische Auto sein.
Mhm.
Und der hat nur einen Elektromotor und kein Benzin oder Diesel.
Für wen ist der?
Also hauptsächlich wird meine Frau äh, damit fahren. Ich werde auch ab und zu mal, so wie heute. Heute darf ich die, das Auto zu Hause bringen.
Sehr schön.
Und danach ist das hauptsächlich für meine Frau gedacht.
Dediğim gibi bugün karambola çekim yapıyorum. Yani ne şekilde olur, yani güzel mi olur, sıkıcı mı olur hiç tahmin edemiyorum. Normal çekim yapmadan önce evde böyle bir kaba, kabaca bir plan yapıp öyle çıkıyorum ama bugün spontan şekilde. Dediğim gibi dün aradı, dedi ki gel arabayı almaya gidelim, müsait misin? Müsaitim. Saat kaçta? İşte üç buçukta, dörtte falan. Bir on beş dakika yolumuz kaldı. Yani karanlık olmadan oraya ulaşıyoruz. Mandip hakkında da yakında bir çekim yapacağım. Kendisiyle konuştum. Kendisi doksan altı yılında Almanya'ya geldi. Yani yirmi beş sene önce.
Ne şekilde geldi, başından neler geçti, nerelerde çalıştı. Yani ben biliyorum ilk geldiğinde burada bulaşıkçı olarak çalışıyordu. Bu yıllarca böyle sürdü çünkü okula gitti, meslek yaptı falan. Şu an benim iş yerinde çalışıyor. Yani beraber aynı iş yerindeyiz. Oradaki pozisyonu nedir? Nereden nereye? Yani hani var ya böyle bulaşıkçıdan milyonere gibisine öyle bir kariyer yaptı. Çok ilginç. Ama e, yine de böyle var ya sonradan görmüş gibi kendilerini bir nane sanıyorlar. Öyle bir durum yok. Zaten olsa arkadaşlık kurmazdım. Şimdi biz yolumuza devam edelim. Ee, oraya vardığımızda çekime devam ederiz. Evet, hadi bakalım. on dakikaya oradayız.
Hauptsache, du erzählst keinen Scheiß über mich, ja?
Ich sag, das ist der letzte, der letzte Depp. Evet arkadaşlar, B M W'ye geldik. Giriş nerede? Burası hem B M W hem Range Rover, Land Rover karışımı. Giriş ne tarafta bakalım? Ha, burada da korona test yapıldığını görmek istiyor. Defender, Range Rover. Şu tarafa yönelttiler bizi. Şuraya yönelttiler bizi. Çıkalım. Şunun aynısını sipariş verdi. Yani elektronik modelini. Bir bakalım. Ha, kimlik tespiti yapıyor. Korona testine bakıp buraya arabanı teslim etmek için pasaportunu görmem gerekiyor diyor. Şimdi pasaportun resmini çekiyor. Checkliste anahtar. Biz şimdi çıkıp e, arabaya bakalım. Araba dışarıda. Şurada duruyor. Gıcır gıcır gösteriyorum. üç, iki, bir. Demin yolda gelirken anlattığı gibi bu araba eşi için Mini Cooper iki kapılı spor model. Bu araba elektrikli arkadaşlar. Şöyle içini de göstereyim. Hatta şimdi böyle camdan bakmaya kalmadık. Kapısını açıp öyle bakarız içine. Ben bir etrafından dolaşayım, etrafından görün. Şöyle. Bunun bir de e, beyaz tavanlıları var. Onlar daha bir hoş duruyor ama sipariş verirken e, nedense o beyaz tavanlılar yoktu. Şöyle gidelim. Bakın burada da ne diyor? E. E oldu mu ne oluyordu? Elektronik. Yani ceyranla çalışan araba. Ha, şuradan da doldurmak için fişini takıyorsun. Bir de arkasını göstereyim. Geçen e-mail gelmişti buradan. Jantlarla bir sıkıntı çıkmış. Sipariş verdiğimiz veyahut verdiği jantlar yokmuş. Beklemek mi istersiniz? Demir jant mı takalım gibisine sordular. Sonra da bu alüminyum jantla da karar verdi. Gayet de hoş duruyor değil mi? Böyle bakınca.
Neyse, o şimdi birazdan gelir dışarıya. Reaksiyonunu falan kaçırmak istemiyorum. Beklerken boş boş durmayayım. Bir iki de B M W çekeyim size. Mesela hemen şurada bir B M W X iki var, S-Drive. Ee, araba indirimde, bakın asıl fiyatı kırk dört bin küsür. Şimdi otuz üç bin euro. dokuz bin beş yüz peşin. iki yıl boyunca iki yüz euro taksit ödüyorsunuz. Geriye kalan borcunuz yirmi bin euro. Araba dokuz aylık üç bin kilometrede. Bu da yani X ikiler yeni çıktı değil mi? Onlar bir X bir vardı, X üç, X beş vardı. Bu X ikiler de o boşluğu dolduruyor. Şuradan bakayım. Burada da bayağı araba var gelip giden ama neyse. B M W üç otuz otomatik M paket, yani spor paket, ayda iki yüz kırk dokuz euro. Şuna bakalım. Uzaktan ilgimi çekti. Z dört Spor Coupe iki kapılı. Bu bakın manuel vites, düz vites. Fiyatı kırk iki bin beş yüz euro. Şöyle göstereyim size. Şimdi saat dört. Bayağı bir gelen giden arabalar. Ses tabii o biçim. Neyse. Şöyle gideyim. Bakın burası hem B M W hem Land Rover. Zaten onlar bir ortak çalışmaları var. Şu taraftan bakarsak cipler mipler inci gibi dizmişler. Görüyor musunuz o ileride? Şurada bir Defender var. Yani bu tam... Ha, geliyor, yakalayalım. Şimdi diyor ki düğmelerine bas. Heh, sinyal verdi.
Sehen Sie, dann leuchtet er. Immer.
Işıklar yandı.
Ja, das heißt, wenn Sie im Park, Parkhaus sind zum Beispiel, dann können Sie auch aufdrücken, dann sehen Sie immer, das ist meiner, weil er aufleuchtet.
Tanıtım yapıyor şimdi. Şöyle yap, böyle yap. Yani arabayı teslim alırken bir, bir açıklama gerekiyor bazen. Aslında şu da güzelmiş.
Genau.
Bu dört kapılı.
Dann zeige ich Ihnen einmal durch die Platzverhältnisse, deswegen ein bisschen ähm, Regen.
Diyor kusura bakma diyor, yağmur yağdığından üstü biraz lekeli gibi gözüküyor.
Also wird der Mini auf, wird dann auch wieder zugehen.
Arabaya yaklaştığında düğmeye basmana gerek yok.
Es kann wirklich immer in der Tasche bleiben, weil
Kapının o tutma yerinden dokunduğunda araba açılıyor. Tekrar anahtara basmana gerek yok.
genau, das sehen Sie nicht.
Arabaya yaklaşıp oraya dokunuyorsun.
Sie müssen bewusst sozusagen vergessen,
Evet, şimdi ilk defa arabaya biniyor. Şöyle bir düğmesi var. Ha, gerçek düğme yani, sade dokunur, touch maç değil.
Dann gehen wir einmal kurz an die.
Bagaj kapısı da öyle açılıyormuş. Yani anahtarlı, merkezi kilit falan yaklaştığında direkt açılıyor.
Hier drin ist Haushaltssteckdose. Mhm. Wirklich nur Haus, also mit der, mit der normalen Haushaltssteckdose zweihundertdreißig Volt laden.
Düğmeye basmana gerek yok.
Mhm.
Herhalde burasını da gösterir şimdi.
Ähm, hier unten links ist Schnellladekabel.
Okay. Alles klar.
Ha, doldurma kablosu oradaymış. Tamam, güzel.
Wenn, haben Sie zu Hause.
Şu neymiş? Ha, şunlar satılık. Neyse, onları konuşurken şunu göstereyim.
Aber ganz klar A C L.
Mini Clubman Cooper. Clubman oldu mu dört kapılı oluyor. Bunun fiyatı otuz bir bin euro.
Dann haben wir hier links erstmal, Sie sehen die verschiedenen Modi.
Araba üç yaşında, otuz dokuz bin kilometrede, iki yüz otuz bir beygir, yüz seksen euro taksiti, on bin euroluk peşinat verdikten sonra.
Das heißt, hier oben ist einmal G, die zeigt dann hier ähm, voll geladen zum Beispiel. Ähm, blinken heißt zum Beispiel, ähm, dass er lädt oder dauerhaft. E als Dienstwagen drei Monate.
Şöyle göstereyim size.
Mhm.
Und da habe ich den Test gemacht, neunzehn Prozent hatte ich, bis dreiundachtzig Prozent geladen, so circa in zwanzig Minuten.
Buradan e, ceyrana takarsan normal e, tempoyla dolduruyor ağır ağır.
Oh.
Also das ist wirklich ziemlich schnell.
İkisinden birden takarsan onu da ayrı bir çekimde gösteririm.
Mit unserer dann.
O zaman daha hızlı doluyor.
Genau, das ist so ein extra, das, das sehen Sie dann, das ist so ein bisschen größer und stecken Sie dann rein, gell?
Yani otobanda falan doldururken fazla vakit şey etmeden diyor ki şimdi bu arabada yani durduğu yerde kalorifer çalışabiliyor.
Serienmäßig mit dabei, das heißt, Sie sind an der Wallbox, sagen, ey, ich muss jeden Morgen um sieben Uhr los zum Beispiel, dann steht das ein oder sagen einfach, das ist der Ab Abfahrtzeit.
Onun Türkçesine, Almancası Standheizung, yani motor çalışmadan da kalorifer çalışıyor. Onu ayarlamak için Mini'nin bir cep telefonu uygulaması var.
Welche Das heißt, Sie sind mit zwanzig Grad zum Beispiel nach Hause gefahren, da kommt dann der Innenraum, wird das ganze Ding auf zwanzig Grad erwärmt.
Onu mutlaka indir, kullan diyor ki kışın diyelim arabaların camları donduğunda evden çıkmadan oradan kaloriferi açarsın.
So, die Batterie ist dann konditioniert, so weit wie möglich.
Hem camdaki buzlar çözülür hem de sıcak arabaya oturursun.
Das heißt, dass wir bei minus, bei minus fünf Grad alles aufsteigen,
Yani öyle bir uygulamaları varmış. Mutlaka indir ve kullan diyor. Bizimkinde de hiçbir heyecan falan gözükmüyor. Sanki her gün sıfır araba çekiyor.
weil er konditioniert. So.
Şimdi şöyle oturayım.
Also. Ähm, wir fangen mal links an. Ich habe Ihnen die ähm, Computer, das heißt, Sie können hier, ähm, gleich zeige ich es Ihnen, hier dann äh, genau, reindrücken, genau.
Elektrikli oldu mu her zaman otomatik. Bir, bir ön vites, bir geri vites. Buraya oturmak ister misin?
Ja,
Ah, okay. Also
Sığmazsın değil mi?
genau, das ist zweigeteilt, genau.
oben und unten. Ah, okay.
Gerçi koltukları bayağı geriye almışlar.
Hält auch komplett an, das heißt bis auf null.
Gavur yapıyor ya. Değil mi? Öyle bazılarının sözü var ya.
Und unter einer Sekunde fährt er auch wieder Automatpedal drücken und dann folgt er wieder dem Vordermann.
Gavur gavur. Bakın adamın ne güzel detaylıca bir şeyleri es geçmeden tek tek tane tane anlatıyor.
Genau, auf der rechten Seite vom ähm, Lenkrad sehen Sie die Kommunikationseinheit, das heißt oben ähm, dieses Männchen, genau, dann sehen Sie, er
Mhm.
Bak frene bastığı an şuradaki ışık zonklamaya başlıyor.
ist jetzt ähm, empfangbereit, um sozusagen äh, zu fahren, also zu, anzu, angemacht zu werden.
Şuradaki ışık zonkluyor.
Okay. Also ohne Bremse zu tätigen.
Genau, richtig, drücken Sie es mal, ja. Nur dass er beim ersten Mal, jetzt könnten Sie hier drauf drücken
Bayağı da H D herhalde. H D mi?
Mhm.
und dann sucht er zum Beispiel, wenn Sie jetzt fahren,
Ha, şuradan touch.
Mhm.
Tamam, içeriden biraz bilgi aldık. Motor nasıl açılıyor, nereden kapanıyor gibisine.
Map zeigt er einzelne Karte.
Şimdi bir de dedi ön taraftan size arabanın suyunu nereden dolduracaksın onu da göstereyim diye çıktım.
Das sind so Kurzwahltasten, wo Sie dann sagen, Sie ziehen dann einfach nur hoch. Einfach nur hoch,
Elektronik motor bu. Artık bir yağ doldurma şeyi yok.
Genau, sonst brauchen Sie hier gar nichts zu, gar nichts zu ähm, beachten.
Şuradan işte suyu bittikçe şuradan dolduruyorsun. Ee, burada bir batarya bağlantısı var.
Die Frontklappe.
Nedir acaba? Bu da L E D farlar.
Die Frontklappe von hier oben runter verschlossen sind.
Nasıl vurdu ya?
Bitte nicht runterdrücken, weil und dann gibt es der ganz so.
Sıfır arabayı insan bir affeder, bir şey eder. Bakın burada da üstte demin bir head-up display dedikleri, şurası açılıyor.
Hebe ich Ihnen noch die Kleinklappe.
İşte gittiğin tempo, navigasyon falan oradan da yazıyor. Yani aşağıya bakmadan oradan okuyorsun.
Ähm, neben I E.
Ha, orada da yeşil plaket takıyor. O yeşil plaket neyin nesi onu da bir anlatırım.
Genau. Über den Fahrzeugschein, My Mini App steht aber drin, Sie brauchen die Fahrgestellnummer.
Eskiden bir de kırmızı bir de sarı plaketler vardı. Ee, şöyle çevreyi korumak için arabanın attığı dumanına göre, yani ne kadar tüketimi, egzoz dumanı falan, ona göre sarı veya e, kırmızı plaket veriyorlardı. Ve bundan Bir beş altı sene önce kırmızı plaketli arabalar şehir içine giremiyordu. Orayı daha temiz tutmak için. Kırmızılar yasaklandı. Sonra sarı arabalar, yani sarı plaketli arabalar yasaklandı. Ee, bu yeşil. Niye yeşil? Çünkü elektronik zaten. Bir çevre kirliliği falan sıkıntısı yok. Ama benzinlilerin de hemen hemen hepsi yeşil plaketli. Bir dizel arabalar sarı veya kırmızıydı. Bu gerekli, yani elektrikli olsa da bu yeşil plaket e, gerekli olmadığında ceza kesiyorlar. Yani polis tarafından cezası var. E, bayağı da yüklü bir meblağ. altmış lira mıydı? seksen lira mı? Yani euro. Nereden biliyorum? Çünkü ben onu iki kere ödedim. Benim dizel arabam vardı. Sarı plaketli. Yine de şehir içine girmiştim veya hanım girmişti. E, ceza kestiler. Ödedik. Şimdiki Passat tabii yeşil plaketli. Şimdi vedalaşıyorlar. En iyisi ben de şimdi bir bineyim. Kısa bir buradan bir tur atalım. Sonra bu evine gider. Evli evine, köylü köyüne. Ben de çarşıda ufak bir işim var. Kedilere mama almam lazım. Mamaları kalmamış. Kedilerin birisi çok nazlı. Her şeyi yemiyor.
Also, dann vielen Dank.
Also Herr Gill, ganz, ganz viel Spaß, gell?
Ja.
Dankeschön.
Ihnen wünsche ich auch ganz, ganz viel Spaß.
Sehr nett, sehr nett. Vielen Dank.
Sehr gerne. Also, ganz viel.
Machen Sie es gut.
Wirklich sehr ausführlich und sehr nett. Vielen Dank.
Ja, ja.
Und ähm,
Mal die Maske runter, Malaga. Ha. Şimdi bir bakalım Hindistanlı arkadaşımız satıcıyı iyice dinledi mi? Verdiği, yani anlattığına göre arabayı çalıştırabilecek mi?
So, wir sagen auch danke Gott und danke Allah und danke allen, dass ich diese Mini erwerben könnte.
Heh. Çok şükür diyor.
Und ich danke mein Gott und Allah und alle, was es da oben gibt.
Çok şükür diyor. Hem kendi Allah'ıma hem senin Allah'ına diyor. Peygamberine e, teşekkür ediyorum, kutluyorum diyor. Şurayı D'ye aldı, yani drive, sürme moduna. Şimdi insan böyle yeni araba aldığında, hele sıfır araba aldığında böyle heyecandan mutlu oluyor, seviniyor. Yani anı yaşıyor. Ne güzel değil mi? Umarım hepinize bu nasip olur. Yani olanlara da tekrardan umarım nasip olur. Şimdi bir gazı köklesin. Evet, araba beklediğimiz gibi roket. Gaza bastığı an uçuyor. Gaza basıyor şimdi sıfırdan. Anam lan bu ne?
Das ist ein Go-Kart-Feeling, oder?
Felaket. Tabii bunu şimdi bir iki kere yaparız. Böyle hevesten ama günlük sürüşte. Bakın kilometresi de hemen düştü. Arabayı aldığımızda orada yüz yetmiş küsür kilometre diyor. İki kere gazı kökledik, yüz kırk küsüre düştü. Yani bunun aküsü küçük, ufak. Ondan dolayı yani biraz tasarruflu kullanmak önemli. Viel Spaß.
Dankeschön.
Gute Fahrt. Danke für Video. Wir machen, wir machen.
Ja, danke für dich.
Oh.
Mhm.
Ja.
<laughs> Baby. Hadi şimdi ben bunu yolcu edeyim. Sonra ben de yavaş yavaş çarşıya doğru gideyim. Öndeki ışıklar böyle led şeklinde. Hadi arkadaşım güle güle kullan. Ne güzel ya, heyecanlandı, seviniyor. Hadi bay bay. Ne güzel sevindi ya, değil mi? Böyle yeni şeyler yaşarken bir heyecan duymak önemli. Bazıları var böyle şeyleri e, normal gibi görüyor. Ya tahminimce ben e, sıfır arabam, yani sıfır aldığım beşinci araba olsa bile veya onuncu olsa bile yine de bu heyecanı yaşamayı umuyorum. Tamam, otobana çıktım. Vedalaşmak için e, telefonu açıyorum. Çekimler bayağı karışık oldu, farkındayım. Kusuruma bakmayın. Evet, dedim polis mi geçiyor ne? Neyse, bugünlük de bu kadar. Değer verip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, esen kalın.